Çıtırt kanalından hepinize tekrardan merhabalar. Ee, bugün yine Hatice ile beraberiz. Şöyle bir şey yapacağız. Bugün dişli arayışımız devam ediyor. Fakat ben birazcık kötü durumdayım. Ee, eve geri dönüş yolunu arayacağım ben. Daha doğrusu eve geri döneceğim. Birazcık kendimi toparlayıp e, dişli arayışına tekrar devam edeceğiz. Şöyle buradan aşağıya döndüğüm zaman sanıyorum ki eve doğru gidiyorum. Yine de bir çiçek toplayarak akıl sağlığımızı yükseltebiliyoruz. Akıl sağlığı en alttaki beyin. Dolayısıyla hem yolda giderken birazcık kendimi toparlamak adına akıl sağlığımı yükselteceğim. Şöyle yapıp böyle gitsem ters yöne gidiyorum. Böyle gitmeyeceğim.
Öldürecek şimdi bu beni. Ay.
Ben bayağı da değişik bir yerdeymişim. Şimdi bakalım. Evet, şöyle dümdüz gideceğim. Rotayı da doğrulttuğumuza göre devam edebiliriz.
Gel.
O güzel. Burada daha önce patates olmuş birinin üzerinden üç tane malzeme aldık. Şu aldığım malzeme e, yatmak için yarıyor. E, canınız ve akıl sağlığınız yükseliyor diye biliyorum. Daha önce hiç yattım mı diye sorarsanız hayır, yatmadım. Ve bir, de, bir tane de olta aldım. Bununla da balık tutuyoruz. Müneccim olmaya gerek yok. Ne işe yaradığını bulmak için. Evet, eve yaklaştım.
Ağaç adam da görünürde yok herhalde, değil mi?
Oralarda dolanıyordur o ya. Sen yine gözüne bak bata bata yani adamın ağaçları kesmezsen iyi olur diye düşünüyorum.
Dikeceğim onu. Orman yapacağım bize. Bize orman yapacağım.
Ben bir şu o çiçek. Topla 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 topla.
Ağaç adamını buldum ben senin.
Aşkım onu keser misin diyeceğim ama gel bir yat önce.
Şöyle yapalım. Bunu da yiyelim. Bunların hepsini yiyelim.
Kürek.
Peki yemeğimiz var mı bizim?
Yok.
Gerçi dört, e, bu kazanı kullanmak için dört tane materyal koyuyorsunuz. Daha sonra da yuvarlığa basarak e, çeşitli yemekler elde edebiliyorsunuz. Çok hakim değiliz buraya. Genelde köfte yapıyoruz. Veyahut da dört tane etten e, bir yemek yapmaya çalışıyoruz. Şu elimde görmüş olduğunuz Monster Meat. Bunu yine pişirip yiyebiliyorsunuz fakat e, akıl sağlığınızı düşürüyor yemeniz. Yemek yap-, köfte yaparsanız eğer
Haydi.
normal bir yemeğe dönüşebiliyor. Ya şöyle bir tane daha malzemem olsa koyabileceğim. Gösterebilirdim. Şuradan bir deneyeyim bakayım. Başka bir malzemem var mı? Pişirebileceğim herhangi bir malzeme yok. Çok güzel. Akşamüstü olmadan hiçbir şekilde uyuyamıyorsunuz. Akşamüstü olmasını beklemek zorundasınız bu yüzden. Ha, bunlar da tohum. Yemek yaparken kullanılmıyor. Direkt yiyebiliyorsunuz. Ufak bir.
Pişirdikten sonra kullanıyorsun tohumları.
Aa, pişirdikten sonra kullanılıyor mu bilmiyordum.
Pişirdikten sonra kazana atıyorsun. Önce şeyin içinde kuklaman lazım. Ateşte kuklaman lazım.
Tamam, böyle deneyelim o zaman. Hayır, bu o şekilde de kullanılmıyor.
Hadi.
Uyumak hem akıl sağlığınızı hem e, canınızı toparlıyor. E, fakat açlığınızı hızlı bir şekilde düşürüyor. Yani uyandığınızda yemeğiniz hazırsa eğer uyumak güzel bir seçenek olabilir. Genelde kavgalara ve savaşlara e, işte böyle zırh takmadan girmek çok akıl kârı değil. Çünkü e, canınız önemli bir bar burada. E, düşürmemeniz gerekiyor. Çoğu karakterin e, can barı çok düşük. Hatice'nin yanlış hatırlamıyorsam yüz elli civarında olması lazım. Şu anda gösterdi.
yüz kırk dokuz kaldı.
Bir oksijen çarpmış.
<laughs>
<laughs> Bir cana gitti.
Ağaçlarımızı nereye dikelim?
Şu anda ben yeteri kadar uyuduğumu düşünüyorum. Ee, üstünde yemek yapacak herhangi bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Çok güzel.
Şey yapayım, bunları kuklayayım sana. İstersen kelebekleri verebilirim.
Şunu öldüreyim ben bir ya.
Sürekli yemek yapıyorum. Sürekli yemek yapıyorum. Evet.
Yavaş bir e, boss olduğu için çok fazla damage yemeden öldürebiliyorsunuz. Sadece birazcık sabır gerekli. Birazcık da ritim. Gözlerime bak diyor burada. Go for the A S diyor.
Hep aynı ritim fark ediyorsanız.
Savunmayı şu tarafa kuruyorum. Ağaçları buraya dikiyorum.
Kor.
Ağaçları dikeceğimiz alan burası.
Ya bir sonraki adımınızı her zaman planlamanız gerekiyor. Yoksa sıkıntı çekiyorsunuz oyunda. Şöyle öldürüp şu yaşayan ağaçlar böyle bağırttırıyoruz, hoşumuza gidiyor. Yine birazcık yemek yiyelim.
Vereyim mi kukları? Şey.
Kelebekleri verirsen daha iyi olur benim için.
Hmm, al.
Ver. Teşekkür ederim.
Bunları isteme istemeye ver.
Hemen bunları hiç edelim.
Çünkü ben onlarla kelebek evi yapacaktım.
Şöyle doğduğumuz yer ne taraftaydı?
Üste yolumuz.
Ha, şuradan şöyle şu yolu devam edelim. Çok da açılmadan. Dümdüz devam edelim oradan.
Altın var mı?
Altın şeyde olacaktı. İçeride bir yerlerde olacaktı. Beş tane var bak orada. Üstünden geçtin.
Store diyorum. Tek diyorum.
Ha, bu arada zırh yapabiliyorsak çünkü.
Ben altın bir kürek istiyorum.
Peki odunun var mı senin?
Odun on sekiz tane var.
Ee, alabilir miyim?
Şurada da olması lazımdı bakayım. Burada da var ki odun.
Tamam, aldım ben. Sen oradakileri alabilirsin. Bir tane log suit yapalım kendimize.
Altın kürek aldım.
Şimdi bunu üzerinize taktığınız zaman bu bir
Çalı çırpı.
çalı çırpı benim üzerimde var. İstiyor musun?
Evet.
Al.
Altın bir de kazma yapmak istiyorum çünkü kendime.
Bunu üzerinize taktığınız zaman ee, bunu çıkarmanız gerekiyor. Bunu üzerine takabilmeniz için. Sırt çantanızı geri alabiliyorsunuz. İstersen beraber gidelim Hatice.
Geleyim. E bir de çıkartayım mı?
Çıkar çıkar.
E bir gel kızım.
Abigail'i çıkartıyor olması Hatice'nin şöyle bir dezavantajı var. Akıl sağlığını düşürüyor. Fakat kavgada her zaman çıkarması daha iyi oluyor.
Kavgaya gidiyoruz gençler.
Bu sefer bulduk mu?
Neredesin?
Ee, yukarıdayım. Orada değil. Aç bakayım haritanı.
Aşağıda, tamam gördüm.
Evet. Ben bir tane dişli buldum. Ben buna giriyorum. Bunlar da ciddi vuruyorlar. Tabii benim şunu takmam lazım. Bunu takarsanız daha iyi olur. İki tane vurup bir kere geri kaçılıyorsunuz.
Saldır ebe.
Ama tabii benim kaçılmamla Hatice'nin kaçılması aynı olmadığı için. Oh tamam. Güzel. İki tane dişli aldık. Bununla gidip hemen ee, buzdolabımızı yapıp bir an önce <laughs>
Ben alayım, ben alacağım. Ben gitti.
ya bu arada Hatice yakalayıp onları dikiyor. Ee, diktiğiniz zaman çiçek oluşuyor. Ee, çiçekten kelebek çıkıyor. Bu sonsuz bir döngü. Ee, peki bir şey soracağım. Sen altınları ne yaptın? Altın kürek yaptın. Güzel. Altın şey yaptın.
<laughs> Kazma yaptım.
Güzel. Ee, şu anda altın lazım bize.
Tam kazmaya gidelim, altın bulmaya gidelim o zaman.
Gel hadi gel. Burada var altın. Planımızı birazcık sekteye uğratmış olabilir ama yukarıya doğru devam et.
Nerede? Buradasın mı? Evet. Tamam ben kazarım şimdi sana hemen iki dakikada ne olacak?
Benim bana da bir şeyler yap bari. Ben de kızayım. Alo.
Sana normal yapacağım.
Tamam normal yap bana.
Tamam.
Normal yapacağım diyeyim. Altını mı attı? Yok. Yapma şöyle bir hata. <laughs> Hızlı hızlı altın toplamaya başlıyoruz. Çünkü dokuzuncu gün oldu. Bugün yarın kurtlar gelecek. Buzdolabı yapmamız gerekli. Ve
Aşkım ben kırayım sen topla.
e, sen de topla. En son dönerken toplarsın.
Nerede?
İ- İki tane buzdolabı yapabiliyoruz.
Sürem bitmiş. Hmm.
Hoppa. Bir tane daha. Oy oy oy. Bunlar bizi döver şu anda.
Biz onları döveriz.
İyi hadi gel o zaman. Deyip öldüler. İyi seyredin. İyi seyredin. Aslında şuradan iki tane alıp kaçsam. Görürler mi? Kızarlar mı? Tamam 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 tamam. Hiç gerek yok. <laughs> Kalk git buradan.
Aa, şu arıları da öldürürsek çok güzel olur ya Hatice.
Filan bitti işte. Bir tane örümcek ağ var.
Hayır hayır, öldürelim öldürelim. Bana şey lazım. Ee, bozulmuş yemekle beraber e, şu arılardan lazım.
Aa. Ebi gel kızım.
Sen bir tane vursan çok iyi olur. Arılara. Evet tamam.
Ebi. Ama seni kovalıyorlar.
Tamam, ben eviye çekiyorum onları. Tamam. Topla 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 topla.
Şunu da alayım, lazım olur. O balları alamıyorum.
Tamam, ben alırım, sen hiç merak etme. Oh güvene.
Besle beni. <laughs>
Eve gidince yemek yaparız. Burayı da hiç ediyoruz.
Ebi saldır kızım.
Almaktan ziyade şunlara vurursan eğer daha çabuk işimizi hallederiz. Evet. Teşekkürler. Eve doğru gidebiliriz artık. Ee, ufak tefek bir yiyeceğimiz oldu. Ev ne taraftaydı? Evet, dümdüz gidiyoruz. Üç tane mi altın toplayabildin?
Evet, üç tane toplayabildim. Az mı? Burada da var.
Devam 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 devam. Yürü.
Ebi gel prensesim. Koştur koştur. Ha, olmadı.
Çünkü burada su var. Orada da su var. Yukarıya doğru. Evet. Direksiyonu doğrulttu. Haritada e, evinizi bulmak istiyorsanız genelde böyle toplu olarak gözükecektir zaten. Bakın şu anda diktiği yer biraz daha diğerlerinden farklı gözüküyor. E, zaten merkezine yapmaya çalıştık evi. Bu nedenle kolay bulunacağını düşünüyorum.
Monster'ımı atayım onun içine.
iki. Tamam, at Monster Meat.
Store diyorum.
Şöyle üçünü karıştırarak Monster Meat attım ona.
Hepsine birer tane attım.
iki, üç.
Ateşimizi yakalım.
Şöyle bir, iki, üç. Yine burada bir, iki, üç. Ha, bunda zaten fullmüş.
Kış.
Şimdi buzdolabı.
Çiçek yiyeyim de canım gelsin.
Ice Fillingomatic değil. Şurada olacaktı. Evet. Icebox.
Ne var? Çok açım.
Pişenlerden hemen ye.
Oha.
Hiç doyurmadan.
Hatice bir bekle. Zannedersem. Arkadaşlar bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. üç gündür internetimin olmaması sebebiyle video paylaşamıyordum. Ee, devamı gelecek. İyi günler dilerim. İyi seyirler dilerim tekrardan.